Göğüs deformitelerle ilgili ameliyatsız çözümü olan vakum bel ve korse tedavisini uygulamaya devam ediyoruz. Bununla ilgili başarımızı daha da arttırmak ve hasta memnuniyetini üst düzeye çıkarabilmek için fizyoterapi uygulanması gerekiyor. Solunumla ilgili fizyoterapinin uygulanmasında hem pratik hem de teorini bize gösteren fizyoterapist Tayyip Ekici'ye birlikte kulak verelim.
Merhaba arkadaşlar. Ben fizyoterapist Tayyibe İkici. Sizlerle bugün postür egzersizleri ile ilgili birkaç hareket yapacağız. Bu hareketlerimiz genellikle kifozu artmış, bu şekilde duran hastalarımız için kullanıyoruz. Birinci hareketimizle başlıyoruz. Elimizi başımın üzerine koyuyorum. Ayağımı bir omuz genişliğinde açıyorum. Gerdiriyorum. Burada amacım pektoral kaslarımı germek olacak. Burada 5 nefes aldım. Bıraktım. Tekrar 5 nefes aldım. Bıraktım. Bu hareketimizi 10-15 tekrarda yapabiliriz. Yine diğer tarafa dönerek 5 nefes aldım. Bıraktım. 5 nefes aldım. Bıraktım. Diğer hareketimizde ise ellerimi açıyorum. Öne doğru gidebildiğim kadar gidiyorum. Bu şekilde öne gidiyorum. 5 nefes alıyorum. Ve geri aynı yere geliyorum. Gidiyorum. 5 nefes aldım. Geri geldim. Bu hareketimizi de yine 10 tekrarlı yapabiliriz. Şimdi sizlerle diğer hareketimize geçiyoruz. Ellerimi yanlara doğru açıyorum. Burada skapulalarımı birleştirmeye çalışıyorum. Son noktaya getiriyorum. 5 nefes aldım. Bıraktım. Geriye doğru ittim. 5 nefes aldım. Bıraktım. Şimdi sizlerle diğer hareketimize geçiyoruz. Bu hareketimizde yine duvardan destek alarak ellerimi geriye doğru duvara ittirerek kollarımı kaldırıyorum. 5 nefes aldım. Bıraktım. Yukarı doğru ittim. İtiyorum duvarı. 5 nefes aldım. Bıraktım.